Diziyo kanalına hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda Gönül Dağı dizisi oyuncularının şaşırtan gerçek hallerini araştırıp derledik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Inside where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you, so you decide, you decide. Could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to break me.
Ferdi Sancar, yirmi dört Mart bin dokuz yüz seksen tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Ferdi Sancar'ın sahneye çıkışı Büyükçekmece Bedia Muvahhit Tiyatrosu'nda Evde Üç Başına isimli oyunla oldu.
But could you love a A haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're
Erdal Cindoruk, on Mayıs bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Adana'da dünyaya geldi. Adana Belediyesi Konservatuvarı Tiyatro Bölümünde eğitim aldı. Adana Şehir Tiyatroları bünyesinde pek çok farklı rolü başarılı bir şekilde canlandırmıştır.
Broken windows and a warning scribbled on my wall saying that you better turn around. Wouldn't be the first to try to burn me down. Your move, you choose. Could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to
Berk Atan, yirmi altı Eylül bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Halkla İlişkiler Bölümünde okudu. Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde oyunculuk eğitimi üzerine okumaktadır.
A haunted, haunted house. Oh, could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're just get out. A haunted.
Ali Düşenkalkar, bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Lefkoşa'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen üç yılında Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı'ndan mezun oldu. Mezun olduktan sonra İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda göreve başladı.
But could you love a A haunted, haunted house? Oh, could you love me now? A haunted, haunted,
Ecem Özkaya, yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitimini Maltepe Üniversitesi Radyo ve Televizyonculuk bölümünde tamamladı. Can Kırıklıkları adlı dizide Aysel Karadağ rolünde kamera karşısına geçti.
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now. You don't, you don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to
Ahmet Yavuz Sepetçi, bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Kayseri'de dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen altı senesinde Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünü başarıyla tamamladı.
My worst till the coffin's in the dirt. Try to Break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little
Semih Ertürk, bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünde eğitimini tamamlamıştır.
I'm a haunted house, a haunted, haunted house. If you're too scared, get out. A haunted, haunted, I'm a haunted house.
Şebnem Dilligil, bin dokuz yüz altmış yılında Ankara'da dünyaya geldi. Ankara Devlet Konservatuvarı Yüksek Bölümü mezunudur. Mezuniyetinin ardından devlet tiyatrolarında çalışmaya başladı.
Burn me down, your move, you do. Could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd.
Cihat Süvarioğlu, yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde Konya'da dünyaya geldi. Üniversite eğitimi için İstanbul'a taşındı. Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdi.
Oh, could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're too scared, get out. A haunted, haunted, I'm a haunted.
Nazlı Pınar Kaya, bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. Aynı zamanda tiyatro oyuncusu ve yönetmen yardımcısı olan Kaya kamera önü oyunculuğa Yetim Gönüller dizisiyle başladı.
But could you love a A haunted, haunted house? Oh, could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house.
Eser Eyüboğlu, bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Bilkent Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun oldu. Mandıra Filozofu adlı filmde oynadı.
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now. You don't, you don't know where I've been, what's going on inside.
Hüseyin Sevimli, bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'ndan iki bin dokuz yılında mezun oldu. Çok sayıda tiyatro oyununda rol aldı.
You could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the
Hande Nurtekin, bin dokuz yüz doksan tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Eğitimini İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünde tamamlamıştır. Mezun olduktan sonra çeşitli tiyatro oyunlarında rol aldı.
I'm a haunted house, a haunted, haunted house. If you're too scared, Out, a haunted, haunted, I'm a haunted house.
Utku Ateş, iki Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitimini Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk Bölümünde tamamladı. Kariyerine ilk olarak iki bin on beş yılında Çilek Kokusu dizisiyle başlamıştır.
Your move, you could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the
Serkan Kuru, on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Bursa'da dünyaya gelmiştir. Eğitimini Balıkesir Üniversitesi'nde Endüstriyel Elektronik bölümünde tamamladıktan sonra, tiyatro ve oyunculuk üzerine eğitim almıştır.
I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're just get out. A haunted, haunted, I'm a haunted house.
Dilek Denizdelen, bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Gaziantep'te dünyaya geldi. Adana Gösteri Sanatları Merkezi'nde altı yıl görev yapmıştır. Dilek Denizdelen sinema, dizi ve tiyatro oyuncusu olarak tanınmaktadır.
Could you love a a haunted, haunted house? Oh, could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted.
Hazal Çağlar, dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümünde tamamladı. Eğitimine İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde devam etti. Çağlar kamera önüne ilk defa Aile Hükümeti projesiyle geçti.
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now. You don't, you don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters
Berfin Kıymaz, bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dünyaya geldi. Yetenek Evi Sanat Akademisi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Gönül Dağı dizisinin seçmelerine katılarak dizide Aylin karakterine hayat verme şansı kazanmıştır.
My worst till the coffin's in the dirt. Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love.
Feyza Işık, on yedi Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Almanya'da dünyaya geldi. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro Bölümü mezunudur. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tiyatro Ana Sanat Dalı Tiyatro Eleştirmenliği bölümünde de eğitim almıştır.
Haunted, haunted house. If you're just get out. A haunted, haunted, I'm a haunted house.
Melis Sevinç, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. iki bin on sekiz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olan Melis Sevinç, kamera karşısına ilk defa iki bin on dokuz yılında Zalim İstanbul dizisiyle geçti.
In the dirt, try to break me like a 'Cause you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri hangi oyuncular şaşırttı? Yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Haunted house. A haunted, haunted house. If you're just get out. A haunted, haunted, I'm a haunted house.